Herkes gelsin. Bakalım bakalım. Bakalım kimler gelecek. Gelecek. <laughs> Bakalım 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 bakalım. İlk kim olacak? Son kim olacak? Halime ilk geldi. <laughs> Evet, Halime geldi ilk önce. Bravo. İlk ben geldim. Evet Halimeciğim, sen geldin. Yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Hala gelmediler. Evet, hala gelmediler. O zaman biz girelim bence. Tamam, neyse girdim. Ben bazı şeyleri aldım maalesef arkadaşlar video açmadan. Hilal'cim hoş geldin. Evet, yeni güncelleme geldi. Ve ben bazı eşyaları aldım. Güncelleme. Bu arada arkadaşlar bu üzerimdekiler oyun parasıyla geldi. Hesabın gitmedi mi? Yuhu! O zaman. Arkadaşlar bu arada admin arkadaşlar buraya bir hediye bırakıyor size. İçinden yüz altmış altı bin elmas. Ay elmas diyorum, para. Bir de kaç elmas veriyordu unuttum. <laughs> Bu arada arkadaşlar bakın. Ben e, şunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. İçinden çıkma şansı yüzde onmuş la bu bunun. Bunu alsam mı ya, almayacağım. Şimdi güncelliyorum, yanına gelecektim. Sonra güncellememiştim. Demedim, hemen güncelleriz. Neyse. Bir tane altıncı pasta gelmiş ve altı bin lira aldım. Çok alabiliyoruz. Ben iki tane aldım o zaman şu an. Kızı ve erkeği de aldım. Çünkü erkeği de arkadaşlar lavabo çantasından dolayı aldım. Bunu almayacağım. Sonrasında arkadaşlar bakın bu geri döndü ve ben buradan standisini aldım. Yahu ilkim. Evet ilksin. Sonrasında arkadaşlar bakın ay yeni yıl evi geldi. Bakın. Sonra arkadaşlar bakın bu şekilde bir şeylerimiz geldi. Yani Jenny'nin bir kostümü geldi. Pizza Guyun. Bak bana oyuncak kuş çıktı. Admin sizin kapınızın önüne bir hediye bırakıyor. O hediyenin içinden bir tane de e, şey çıkıyor. Pet pot çıkıyor. Bana bu çıktı arkadaşlar. Oyuncak kuş çıktı bana. Arkadaşlar şu şekilde bakın ben standisini aldım.
Bakın Stanley'e bakın. Çok tatlı. Bu arada arkadaşlar şehir evinde P K X'de açılmıyor. Ya. Evet, tam evinin önünde. Hazır mıyız? Şehre bakın arkadaşlar. Çok güzel. Ve bakın Sky. Tamam. Nimda ve Admin. Woo! Çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar bu güncelleme. Okulun içine arkadaşlar spor okulu geldi iki tane. Birisi futbol, birisi de arkadaşlar basketbol. De. <laughs> Ona balon köpek balığı çıkmış. Ben ama bundan memnunum şu anda. Ve şu anda buraya girdim. Evet, çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Fashion Star. Fashion Star arkadaşlar bence çok güzel. Sonra bakalım buraya e, Tablet Kit. Rainbow. Ay yanlışlıkla girdik. Ana. İki dakika. Ne ya? Buraya on K şey gelmiş. Bunu kim yapmış buraya? Ben çıkacağım. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Dur gitme Zeynep'ciğim, bir şey söyleyeceğim. Sapurka paketi geri dönüyor. Bunu nereden bildim şimdi söyleyeceğim. Sapurka yani Burus paketi geri geliyor. Evet. Yani Burus paketi arkadaşlar geri geliyor. Onu şuradan anladım. Ben şimdi çıkıyorum buradan. Oyuna tekrar girelim. Oyun çünkü az önce ben ne zaman diyor. Bugün hani mesela oyuna bug gelmesin diye her zaman güncelle falan diyor ya. O zamanlardan bir güncellemesinde gözlük bana diğer şeyde de e, Sapurka geliyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bunu nereden öğrendiğimi. Arkadaşlar gidin okulun yanındaki şarkı yerine gidin. Şarkı yerinde arkadaşlar Sapurka'nın yeşil ekranı var. Burada bize spoiler veriyor admin. Bakın şimdi ben size kendim göstereyim. Oyuna bug gelmeyeceği zaman, hani böyle geleceği zaman böyle admin güncelleme getiriyor o zaman işte. Şimdi göstereyim arkadaşlar size. Arabayla gidelim. Bekliyorduk. Evet bekliyorduk. Bakın arkadaşlar şurada yeşil ekran ve bakın ne var? İçinde ne var bakın. Sapurka yazıyor bakın. S harfi var ve bu geri gelecek arkadaşlar.
Nuray'cığım hoş geldin. Ve arkadaşlar buradan da size böyle her şarkı aletlerini veriyorlar. Ben bunu alsam mı ya, almayacağım. Aa, bu ne ya, o ne? Bu e, Enes ş, yani Selen şu. Yani Bruce paketinin bir parçası. Yani burada bize Bruce paketinin geleceğini söylüyor. Abla geleceğim, bay bay. Tamam. Hoşça kal. Hoş geldin. Arkadaşlar Bruce paketi gerçekten geliyor ya. <laughs> Ben Bruce'la gözlük pandayı çok istiyorum. Ben en çok arkadaşlar bebek Bruce'u istiyordum. Bu ne be? Buraya ne gel gelmiş? Donut istiyorum. Donut'u koyduk. Patlamış mı? Sapurka hay hayvanı mı? Sapurka arkadaşlar Bruce yani. Şu şekilde benim Bruce'um vardı. Şöyle göstereyim. Peter Toys yerine gittiğimizde görebiliriz. Bir dakika. <gasps> Arkadaşlar evi bakın. Ben bu evini alacağım ama bunu ev turu videosu çekerim bunun için. Bakayım içinde neler geliyormuş. Bence gereksiz arkadaşlar eşyalar ama ev için alacağım. Hem canlı hem de oyununu güncelliyorum. <laughs> Bence arkadaşlar en iyi güncelleme bu güncelleme ve diğer güncelleme. Ben de burada fotoğraf çekineceğim. Çıkın ya. Ben de çekineceğim. Aa, benim güncelleme saat on yedide gelecek. Önümden çekilmiyor. Bana ne ya? Çekilmeyeceğim. Sky, Nimda, admin. Bakın arkadaşlar admin ne diyor? Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. Altıncı yıl kutlu olsun P K X'de. Diyor. Ve Nimda ile Sky ne diyor? Bu kız arkadaşlar yarım saattir benim peşimde geziniyor. Pamps'ın olduğunu gösteriyor ama benim de Pamps'ım var. P K X'in altıncı yılı. Kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Evet arkadaşlar güncelleme mük gerçekten. Doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılıyorum. Belli. Arkadaşlar kral... Ne? Sen kaçıncı seviyesin? Ben bunu ikinci seviye olarak gördüm.
Hiçbir şey koymadı. Ve çıktım. Arkadaşlar mağaranın içini görmek ister misiniz? O kadar güzel ki. Ve bakın arkadaşlar bu da deniz kenarının olduğu bir yer. Olduğu bir yer. <laughs> Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar mağaranın içine gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz ve gittik. <gasps> Çok güzel. Geliyorum. Arkadaşlar burada oturup ne güzel bakın. Şurada şeyler yapabiliriz mesela. Ben etimi kızartmak istiyorum. Yedim. Yedim. <laughs> Oyuna davet edin, gelemem ama. Ve arkadaşlar. Şurada ben kampta bir gün geçirebilir miyim? Oyunu tekrardan gir. Bende de öyle oluyor. Selam Ada, hoş geldin. Bu arada arkadaşlar size bir şey sanırım Brezilya'da şu an şu an yılbaşı kutlanıyor ama biz de yanıyoruz. Hmm. Bakın arkadaşlar burada ne oluyor? Bizim böyle fotoğrafımızı çekiyorlar. Bunu sanırım bir yerlerde yayınlıyorlar değil mi? Heh, bakın. Fotoğrafımı çek benim. Evet, fotoğrafımı çek. Fotoğrafımı çek. Fotoğrafımı çekti benim. Burada kıyafet da gözükmedi ama neyse. Güncellendi. Hı hı, güncellendi. Alsam mı, almasam mı? Kararsızım gerçekten. Abla hediye nerede? Kapının önünde oluyor. Bekle birazcık dur. Oyunda olmuştur belki senin. <gasps> Arkadaşlar. Şeye bakar mısınız? Şuraya en üstte. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu ev hayvanlardan bazıları parlak oluyor sanırım. Bu ev hayvanlardan bazıları parlak oluyor sanırım. Hı. P K X D'nin ikinci yıl dönümü. iki bin yirmi iki. Üçüncü yıl dönümü. Evet, bedava veriyorlar.
Hangisi gerçek admin? <laughs> Ben Ezgi ablayı çok seviyorum. Çıkar mısın? İsmini gösterme. <gasps> Arkadaşlar, yeni stickerlar gelmiş. Yeni emoji gelmiş mi? Gelmemiş. Kutusu bedava verdiler. Evet işte bedava. Ben kafama niye şapka takmamışım? Bir dakika, bu şapkayla dolanıyorum. Bu şapka yerleri nerede? Bir dakika. Ha, şurada. Bu şapkamı takmak istiyorum arkadaşlar. Bence çok tatlı. Kutusunu bedava ver. Efendim Aslı. Gelin şuradan bir tane evime yıl dönümüne hazır yapalım. Bunu yapmayacağım. Bunu yapacağım. Abla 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 efendim Aslı. Bu güncelleme gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın gerçekten söylüyorum. Böyle bir güncelleme hayatımda görmedim. Ne kadar güzel bir güncelleme. Kanepe olarak arkadaşlar yeni kanepe nerede? Oh my god. Oh, bir tane şuraya koydum. Dım dım dım. Sonrasında sa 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 sa. Hayır ya. Bunu sonra yapacağım ben. Video çekeceğim bunu yaparken. Ve arkadaş o kadar güzel bir güncelleme ki ben şey ne zamandır oynuyorsun? Ben iki bin on dokuzdan beri oynuyorum aslında ama ben o hesabımı kayıtlı olmadığı için arkadaşlar kayıtlı hesabım silindi. Bu arada gerçekten spam atma. Ah. Efendim evet iki bin on dokuzda oynuyordum ben. O zaman altı yaşındaydım. Şu anda on, bir dakika dur oynayacağım hemen. Evet altı yaşındaydım evet. Ah. O zaman arkadaşlar P K X'e Pams paketini almıştım ben. O hesabın kayıtlı olduğunu, o, o yani kayıtlı mı değil mi diye bilmiyordum aslında ben bunu. Pams paketi boşa gitti arkadaşlar. Orada tüm kreatör paketi vardı mesela. Pams'lı, gözlük pandaydı ve sapukaydı. Bunların üçünü almıştım ben. Hesabım kayıtlı olmadığı için gitti arkadaşlar benden. Ya bu da çok üzücü arkadaşlar. Bu kadar Pams paketi almıştım. Bakın Pams paketini ben bebek Pams'ını hiç büyütmedim. Biliyor musunuz?
Bence arkadaşlar bu güncelleme <clears throat> çok para. Bu güncelleme bence arkadaşlar çok güzel bir güncelleme. Bu güncellemede oyuna başlayanlar çok şanslı bence. <laughs> Çok bence dedim ben, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yine bakmak istiyorum da. O çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Arkadaşlar şu anda ben çok terliyorum. Aha da. Patlatayım mı konfeti? Bunlar bu arada oyun parasıyla. Bunu inşallah Mina söylemiştir ileride ya. Çok tatlılar. Çok tatlılar. Bende de Stanley var. Bana hava atmaya çalışıyor şu an. Stanley nerede? Stanley'mi bulamıyorum. Stanley'mi gerçekten bulamıyorum ha. Hı. Oha, bu dansı bize bedava vermişler. Bu dansı bize bedava vermişler arkadaşlar. Bir dakika dur. Canlı yayın. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı bence. Çok tatlı. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bu güncellemeyi admin gerçekten çok güzel getirmiş. Kimler kimler var. Aklım almasa ben yine olur ne olur. Yardım et yarabbim, gözleri boncuk boncuk.
Mina da mı burada? Bakalım. İlayda'nın ismine baş. Ahanda. Abla ben gidiyorum. Hoşça kal Zeynep. İnsanları davet edelim o zaman. Şöyle davet et. Arkadaşlar bu sefer herkes gelmeden Anadolu canlı yayını kapatacağım.